Merhabalar saygıdeğer e, YouTube ailem, nasılsınız efendim? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. İyi değil mi? İyi olsun. Ben de fena değilim, idare edelim. Ee, bir aydan beri geçmeyen bir grip midir? Artık adını koyamadım arkadaşlar. E, doktora gidip hastaneye randevum var e, çarşamba günü. E, test yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü geçmedi öksürük. Aşırı derecede öksürüğüm var. Hiç durduk yere. Evet arkadaşlar, şimdi başlıkta görebileceğiniz gibi ben onu beklemeli miyim, beklememeli miyim? Yani tamam mı, devam mı? Aklımdaki insan kime niyet almak istiyorsanız kolektif açılım, bireysel değil, size olan kısmını alın, olmayanı evrene yollayın, bırakın. Bireysel açılımlar için benden sadece mesaj yoluyla randevu alabilirsiniz arkadaşlar. Telefon numaram her yerde yazılı. TikTok'ta da e, hesabım var arkadaşlar. Oraları da takip edersek Instagram'ı çok memnun olurum. Yine söylüyorum. Emeğe saygı diyerek abonelik ve takipler, e, beğeniler olursa çok çok sevinirim. Aklımdaki insan bekleyeyim mi, beklemeyeyim mi? Tamam mı, devam mı? Bana gerçekten dürüstçe cevap almaya niyet ediyorum deyin arkadaşlar. İster gözleriniz kapalı, ister gözleriniz açık. Niyetinizi çok ama çok içinizden, dileklerinizle, yani içten dileyin arkadaşlar. Yani yüzeysel değil. Gerçekten cevap almak isteyen, isteyenler içinden böyle, candan, ciğerden böyle. Ya aklımdaki insan, gerçekten seni bekleyeyim mi? Gerçekten sen benim kaderim misin? Tamam mı, devam mı? Bakalım, Bismillah diyerek açılımıma başlıyorum. Üç tane destek kullandım canlar. Hmm. Şimdi üç tane dedim ama pardon, özür dilerim arkadaşlar. Yani şöyle üç tane farklı destek kullandım. Tabii şaşırdım, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu sefer farklı şekillerde e, açılım yapmak istedim. Klasik olmasın dedim. Evet, e, değnek ikilisi şöyle göstereyim, pardon. Değnek ikilisi, yani pembe klasik destemden ve diyor ki umurumda değilsin. Şöyle göstereyim. Umurumda değilsin. Şimdi arkadaşlar zaten dakika bir gol bir.
Birçoğunuzun aklınızdaki insan umursamaz, önemsemeyen, size değer vermeyen, kıymet vermeyen bir insan olarak çıktı. Değnek ikinizi iki arada bir derede kalmış olabilir. Belki niyet ettiğiniz insan başka biriyle beraber evli olabilir veya evli gibi yaşıyordur veya anne babasıdır gibi gibi. Umurumda değilsin yani, sen umurumda değilsin. Benim başka işlerim var diyor. Ve burada değnek kraliçesi ve sadece cinsellik arkadaşlar. E, yazıyı göstermeyeceğim. Sadece cinsellik diyor. Şimdi burada arkadaşlar birçoğunuzun e, dediğim gibi evlidir veya hayatında başkası vardır. Hani e, sizinle beraberdir. Ev, yani e, herkes için açılımlarım arkadaşlar. Yani gerek beraber olun, belki evlisiniz, belki e, ayrısınız, belki e, sevgilisiniz sadece gibi gibi herkes için. Ha, burada diyor ki ya benim umurumda değilsin. Ben hayatımdan memnunum. Benim işte e, ben buyum diyor ya. Ben buyum diyor. Yani ben buyum diyor. Ben yani e, evet yani e, sen de varsın ama e, başkaları da var diyor. Zaten arkadaşlar bakın kılıç üçlüsü ve benim hayalim sensin. Büyük ihtimal arkadaşlar. Eğer bu siz değilseniz bir başkası olma ihtimali çok yoğun. Tabi bunlara da bakacağım arkadaşlar. Daha iki sıra var yani. Bakalım. Yani burada dediğim gibi biraz e, kılıç e, değnek e, kraliçesinde çıktığı gibi yani ya bir aranızda gerçekten bir kadın olayı var. Yani bu niyeti üçlü ilişkiler için hani başlıkta öyle bir şey yazmayacağım. Yani ben öyle açılımlar yapmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten e, aklımdaki insan olunca her şey çıkıyor. Üçüncü kadın da çıkıyor veya erkekte gibi gibi. Bakalım diğerlerine bakalım canlar. Ya bugün keyfim hiç iyi değil. O yüzden hmm, capcanlı bir açılım yapamayacağım. Yani gerçekten başımda şiddetli bir ağrı var. Sihirbaz kartı ve e, yorgunluk arkadaşlar. Şimdi bu insan muhtemelen şimdi e, sihirbaz kartının diğer anlamı arkadaşlar e, büyücü kartı. E, size ya kötü bir enerji, sihir yapıldı Yani artık e, aklınızdaki kime niyet aldıysanız o insan yorgun, yani yorgunum diyor ya, ya yorgunum, bitkinim, ne yapacağımı bilemiyorum. Sana mı geleyim, ona mı gideyim, e, onlara mı inanayım, sana mı inanayım, ne yapacağımı bilmiyorum. İkinci anlamı da şöyle bir şey arkadaşlar. Yani birinci anlamı kötü bir enerjiyle maalesef ki hani kötü bir enerji yapılmıştır o insana. O insan da artık kafası, beyni, ruhu, bedeni e, maalesef ki hani kötü enerjiyi ben anlatmayayım. Anlayanlar, bilenler biliyor zaten neyin ne olduğunu. İkinci bir yorum da arkadaşlar hani kötü enerjiden ziyade e, yani kendi kişiliği, karakter özelliğiyle yani biraz e, böyle yorgunluk hissedebilir. Kendi sorumluluk almama, işte bir şeyleri boş verme veya sizi de çok seviyor. Bu arada gerçekten sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinin çok çok emin olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Fakat dediğim gibi ya kötü enerji var ya gerçekten bu insanın kişisel kendi karakteri özelliğinde e, yola çıkaraktan hani bir şeyleri gerçekten boş vermişliği var. Ya üçüncüsü de dediğim gibi sizden o kadar çok etkileniyor, yani gerçekten seviyor ki ama diyor ki yorgunum diyor. Yani yorgunum, senden vazgeçemiyorum, sen benim hayatımsın diyor ama yorgunum diyor. Yorgun hissediyorum diyor. Böyle naif yavaş yavaş bir okuma yapıyorum ilk defa arkadaşlar uzun zamandan beri. Yani hep böyle açılımlarım heyecanlıydı. Para şövalyesi ve kıskançlık. Aranızda büyük bir kıskançlık var ise, yani ya siz onu kıskanıyorsunuz muhtemelen ya da o sizi kıskanıyor ya da ikiniz de birbirinizi kıskançlık ya da dediğim gibi eğer arada üçüncü bir insan kişi var ise arkadaşlar bir kıskançlık var. Yani para şövalyesi de kişinin biraz hareketli böyle yani hoppa zıpla olmasından itibaren maalesef yani yerinde duramayan bir insan. Herkese, her e, çiçeğe bal akıtan, işte her çiçekten gül alan gibi gibi. Siz beni anladınız canlar. Şimdi YouTube olduğu için biraz konuşmalarımı e, edebiyle yapmak zorundayım. <clears throat> Ve son kartım. E, <clears throat> değnek beşlisi ve senden uzaklaşıyorum. Şimdi arkadaşlar te en başından beri ne dedik?
Bir üçüncü bir kişi var ise büyük bir ihtimal bu açılımın yani e, maalesef e, şuraya kadar olan kısmım yani üç e, sıra yaptım. Kartlarımı üç sıra dizeledim. En son dizeyi okumadım, daha açmadım. Ama şu iki dizeyi anlatıyor ki üçüncü bir şahısın olduğu, evlidir aklındaki insan veya evli gibi hayatında bir insan vardır. Hem seni hem onu, yani en nefret ettiğim bir cümle kalıbı. Ama maalesef ki doğruları konuşmam gerekiyor. Yani bu kartlar bunu anlatıyor. Ya da kendi anne baba ailesi var. Ben aileme çok tutkunum gibi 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 ya da başka bir kadın veya başka bir erkek var. Beni çoğunlukla kadın seyrettiği için ama erkekler de seyrediyorsa canlarım benim, sizleri çok seviyorum. Saygıdeğer erkek takipçilerim, danışanlarım da var. Arkadaşlar burada e, <clears throat> senden uzaklaşıyorum artık diyorsun. Yani artık yeter. Yani ben e, sen, senden beklentilerimi bulamadım veya karşı taraf, karşı partneriniz diyor ki ya ben artık buraya kadar. Hani e, başlıkta ne dedik? Tamam mı, devam mı? Yani seni bekleyeyim mi, beklemeyeyim mi? Büyük bir olasılığınız arkadaşlar tamam bitirmiş. Yani ben artık tamam yeter. Yani ben artık ma- madem üçüncü bir kişi var arada. Sen ona gittin, onu tercih ettin. Benim artık yapacak bir şeyim yok. Artık yoruldum. Yorgunluktan, artık bitkinlikten. Hani ben hayatımı göremiyorum diyorsun. Yani senin yüzünden enerjim bitti, hayatım bitti. Yani hepinizin ailesi var değil mi arkadaşlar? Yani hepinizin bir ailesi var. Sorumlu olduğunuz, cevap vermek zorunda olduğunuz. O yüzden e, birçoğunuz maalesef tamam mı devam mı, onu bekleyeyim mi beklemeyeyim mi diye maalesef buraya kadar birçok insan yani yüzdelik vereceğim canlar. Şu en son sırayı da okuyayım, yüzdelik vereceğim. E, tamam bitti demişsiniz yani. Biraz e, açılım niyeyse böyle çok e, olumsuz çıktı arkadaşlar. Demek ki kolektifin açılımı e, enerjisi düşük. Destek arttı ve seni e, seninle mutluyum diyor. Şimdi birçok insan e, bu siz olabilirsiniz. Ben seninle her şeye rağmen mutluyum. Ben seni seviyorum. Tercihimi tercihini senden yapanlar için diyorum ki şu burada iki tane versiyon vereceğim arkadaşlar. Hikayeye göre uyumlayın kolektif açılım. Birinci versiyon, eğer bu insan gerçekten sizinle devam etmek istiyorsa yola, ama devam etmek isteyenler için diyor ki ben seninle mutluyum.
Ben senden etkileniyorum. Sen benim her şeyimsin diyor, hayatımsın diyor. Seninle gerçekten mutluyum. Sen bir ateş kraliçesin diyor. Bunu devam edenler için ama arkadaşlar bakın iki versiyon. Biri devam edenler, biri devam etmeyenler. Bu devam edenler için. Evet, senin ben ben seni çok seviyorum diyenler için. Destek kartım sıfırdan yeni baştan başlayalım diyen diyor partneriniz, aklınızdaki insan. Ve seni seviyorum diyen, evet sana çok acı çektirdim ama seni çok seviyorum gönlünü alacak, belki de helallik alacak, helallik için gelecek. Ve son kartlarım, sensiz olmaz diyor. Sensiz olmaz ve afyon kartı size saplantılı, takıntılı bir insan, aklınızdaki niyet ettiğiniz insan, takıntılı, saplantılı ve sizden vazgeçemeyen bir insan. Bu birinci versiyondu. Yani siz siz yapamayacağını anlayacak arkadaşlar, devam diyenler için. Şimdi ikinciye gelelim. Yani maalesef çok üzülerek söylemek zorundayım ama olumsuz olanı söylemek zorundayım. Bu insan eğer evliyse, yani evli bir insana niyet ettiyseniz veya arada başka bir insan varsa veya bir ailesi varsa, yaşamak zorunda kaldığı sorumlulukları varsa gibi gibi veya bu yol ayrımı olur, başka engeller o teşkil eder gibi gibi. Şimdi afyon kartıyla kötü bir alışkanlık arkadaşlar. Yani kötü bir alışkanlık nedir? E, kumar, işte e, sigara, alkol, o şeyin adını söylemeyeceğim, anladınız. Veya kadın, yani o da bir takıntıdır, o da bir saplantını, bir hastalıktır arkadaşlar yani. <clears throat> Sihirbaz kartıyla gerçekten sizin aranızı açmak isteyen insanlar tarafından yapılan kötü enerjiye maruz kaldınız. Bakın kara kediyi görüyor musunuz? Değnek kraliçesi. Evet sen benim kraliçemsin diyor ama aramızda kara kedi var diyor. Yani burada e, maalesef e, kavga çıktı arkadaşlar. Birçoğunuz muhtemelen e, ayrılma nedeni işte üçüncü kişilerin yüzünden çıkan bir kavga, tartışma, münakaşa. Ya madem beni aldatıyorsun, madem bana acı çektiriyorsun, madem beni gittin başkalarıyla aldattın gibi gibi, ben o zaman seni terk ediyorum deyip bir kavga, tartışma, münakaşa ettiyseniz zaten dediğim gibi birçoğunuz yani hani tamam mı devam mı dediğimiz zaman e, burada e, yarı yarıya demeyeceğim arkadaşlar. Şimdi yüzdelik vermek istiyorum. Şöyle yüzdelik nereden mi?
Şimdi arkadaşlar e, kılıç üçlüsüne yüzde yetmiş maalesef ki olumsuz ama yüzde otuzu seni seviyorum, seni istiyorum, seninle sıfırdan başlamak istiyorum diyen bir insan ama yüzde yetmişi maalesef ki kıskançlık, işte takıntılı, saplantılı, yani değişken bir karakteriniz, bir özelliği olan bir insan. Bir de üçüncü bir kişiyle veya aileyle durumla meşgul olan bir insan. Aklınızdaki niyet ettiğiniz insan arkadaşlar. Yani yüzde yetmiş maalesef ki yani şut ve gol ama yüzde otuzu bizimdir canlar. Hayırlı olsun. Sizi size değer veren, kıymet verene gidin. Yani kıymet vermeyene, kötü gününde yanınızda olmayan, bulunmayan insana hani çok zor bir şey, anlıyorum, hissediyorum. Ama maalesef ki doğruları konuşmak benim e, görevim arkadaşlar. Ben eğer burada bir açılım yapıyorsam keyfime işte e, dalga geçeyim, işte bu bir hobim bilmem ne diye değil. Ben gerçekten sizlere yardımcı olmak için dört yıldan beri emek veriyorum. Videolarım olsun, canlı yayınım, danış, e, bireysel danışmanlarım olsun arkadaşlar. O yüzden size, sizi sevene gidin arkadaşlar. Sizi gerçekten yürekten, kalpten isteyene gidin. Ama böyle yüzeysel, yani ben işte seviyorum ama ben seni istiyorum ama öyle bir insana zaten iki, üç, dört gün, hadi dört ay olsun arkadaşlar, taş çatlasın. Yani bu kadar bir e, limit zaman olur. Evli olun veya olmayın. Allah e, hayırlısıyla karşılaştırsın diyeyim. Hani açılım böyleydi. Çok olumlu çıktığını söyleyemeyeceğim. Ben de gerçekten çok şaşırdım. Yani daha düne kadar hani açılımlar çok olumluyken demek ki e, bu açılımın, yani bu e, kolektif enerji demek ki çok çok düşük, çok çok e, eksilerdeki bu enerjiler, bu kötü e, maalesef ki olumsuz kartlarım çıktı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.